Şafak coştu. Y K S, Yüz Karası Sınav. Mesleğini şu an yapmayan bir öğretmen olarak Y K S istatistiklerini görünce hüngür hüngür ağlamak geldi içimden. Orta düzeyli bir üniversiteye gidebilmek için dört yüz puandan fazla almak gerekiyor ve bunu başaranların oranı yalnızca yüzde bir nokta otuz yedi. kırk sorudan beş net ortalamasına sahip matematiğe mi üzülmeliyim, beş yüz elli bin öğrencinin barajı geçememesine mi üzülmeliyim, yoksa on beş bin öğrencinin sıfır puan almasına mı üzülmeliyim, İnanın bilmiyorum. İroni şurada başlıyor. Matematik öğretmenliği mezunu arkadaşlar K P S S'de yetmiş beş sorudan yirmi net ortalaması yapıyor. E balık baştan kokuyor. Biz ne biliyoruz da ne öğreteceğiz sorusunu sormadan edemiyorum. Bu ülkede bir buçuk milyon çocuğun ailesi senede kırk yüz bin T L arası ücretler verip çocuklarını özel okullara gönderiyor. Bunu kimi zaman yiyeceği ekmeğinden, giyeceği elbiseden kısarak yapıyor. Ne için? Daha iyi bir gelecek için. Ve siz gurur tablonuza beş öğrenci ismi yazarak başarılı olduğunuzu mu iddia ediyorsunuz? Tekelleşmiş bir başarı gurur değil ancak bir utanç olabilir. Bakınca on bir bin özel okulun hepsi yüzde doksan beş başarı oranı gösterdi. Peki bu başarısız olan çocuklar Afrika kabilelerinden mi geldi? Elinizde ne varsa bırakın ve eğitime odaklanın. Gösterme reklamları, tekelleşmiş başarıları, sığ sosyal faaliyetlerinizi bırakın. Torpilli gururları da koyun kenara. Dünya Ligi'nde küme düşmeden kurtaralım şu eğitimi. Bırakın artık çöpe atılan sözde çocuk ürünleri kartonları. Bırakın artık Little Little into the Middle eğitim modelinizi. İngilizce tek cümle kuramayan çocuklara İspanyolca öğretmeyi. Üst sınıf müfredatı gösterip övünen saçma zihniyetlerinizi. Öğretmenken hiçbir etkinliğe vaktimiz olmazdı. Çünkü daha fazla konu öğretmeli, daha fazla soru çözdürmeliydik. Sınav kaygısıyla büyüttüğümüz, sınav sistemiyle okuttuğumuz öğrencilerin gerçek başarı oranları yüzde bir nokta otuz yedi. Üstelik bu sınav başka bir ülkenin eğitim modeliyle hazırlanmış bir sınav değil. Yahu peki tamam, sınavlarda başarısız çocuklar ortaya çıkardık. Bari medeni, yerlere çöp atmayan, saygılı, hayvanları seven, insanları seven, toplum kurallarına uyan bireyler yetiştirseydik. Ne akademik ne de ahlaklı yapabildik çocuklarımızı. Bu utanç hepimize yeter artık. Şafak coştu.